Ekim ayı meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hayırlara vesile olması temenni ediyorum. Ee, Eylül ayında arkadaşlar e, biliyorsunuz geçmiş dönemde e, bir koruma imar planımız vardı. Koruma imar planımızı tekrardan değiştirerekten e, askıya çıktı. Süreç doldu. E, dediğim gibi Şehir Plancılar Odası itiraz etti. E, Büyükşehir'de öneri olarak bir e, bilgi yazdı bakanlığımıza. E, <clears throat> Şehirciler Planlar Odası'nın e, itirazı ret oldu. E, plan onaylandı. E, şu anda TOKİ'ye gönderildi Millet Bahçesi, biliyorsunuz. Kayıcık'taki e, Millet Bahçemizin yeri. E, kendi revizyon planımızla ilgili e, Ülke abla geldi, C H P grubu da ilçe başkanıyla beraber e, Büyükşehir'e, İmar Daire'ye gittiler. Onlar da görüştüler. E, şimdi bir takım e, yanlış anlaşılmalar var. Dalaman Belediyesi planı onaylama yetkisi yok. Onaylama yetkisi, değiştirip onaylama yetkisi tamamen Büyükşehir'de. Biliyorsunuz o plan başlayalı e, bu dönemde biterse on iki buçuk yıl olmuş olacak. E, en son bizim gönderdiğimiz planı geri gönderdikten sonraki süreçte bu ay meclise getirmeyi planlıyorduk. Ama Büyükşehir hala bize bir yeterli cevap verip planı onaylamadığımız için e, onlar diyor ki illaki sizin meclisinizden de geçsin, bize gelsin. Bizim mevcut çoğunlukla gönderdiğimiz planı Büyükşehir'in onaylayıp değiştirip onaylama yetkisi varken e, bize gönderip bizde onaylanmasını istiyor. Sokakta da şöyle bir söylenti var. İşte Dalaman Belediyesi yüz on metre, brüt yüz on metreyi kabul etti gibi bir söylenti var arkadaşlar. Biz yasalarla ilgili hiçbir çalışma Büyükşehir'in e, olayına itiraz etme şansımız yok. E, Büyükşehir bunu onama yetkisi, onaylama yetkisi, inceleme yetkisi tamamen Büyükşehir'de. Arkadaşlarımız da gitti Büyükşehir'le bu konuları konuştu. Ama sokakta neymiş? Dalaman Belediyesi imar planını yapıp Büyükşehir'e gönderememiş. Arkadaşlar var mı? Mecliste geçen ay göndermedik mi biz e, planımızı?
Madem değiştirsin büyükşehir onaylasın. Devlet su işlerine gidelim dedi. Devlet su işlerine gittik. İki sefer sadece plan için Ankara'ya gittik arkadaşlar. Yanımdaki arkadaşlarımla beraber iki sefer Ankara'ya gittik. Çözüm bulmaya çalıştık. Eğer biz Dalaman'da imar durumu verip ruhsat kesmeye başlarsak soruşturma açıp suç duyurusunda bulunacağını söyledi Büyükşehir bize.
Aynen öyleymiş.
Eğer başka bir yönetim olsa buna cesaret et verebilir mi? Veremez. Ama e, nedense sokaktaki bazı e, siyaset yapmak isteyen arkadaşlar şunu söylüyor. Ya Dalaman Belediyesi bunu başaramadı. Arkadaşlar bu süreç bizim zamanımızda başlamadı. Biz asla büyükşehirle bir kavga içinde değiliz. Büyükşehirle bir kavgamız yok. Neymiş? Dalaman AK Partili, Muğla Büyükşehir C H P'li olduğu için planı onaylamıyorlarmış. Madem böyle bir şey var, geçen beş yıl dolu dolu beş yıl geçirdi. Dalaman Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili, Muğla Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili. Neden yapmadınız arkadaşlar? Yani böyle bir şey yok. Yani her geçen gün yasalar değişiyor, e, sıkıntılar büyüyor. Bakın e, dün Cuma günü yine bizim e, şehir planı, bu planı yapan arkadaşlar Büyükşehir'e gittiğinde yine bazı şeyler sıfırdan başlayacak. Yani öyle plan notları var ki bunların hepsini tek tek incelemeye aldılar. Yani ben bilmiyorum yani sizin düşünceniz ne ama Dalaman Belediyesi planı yapamadı. Planı yetiştiremedi. Böyle bir şey yok. Biz geçen dönemde hatta şunu da söyleyebilirim burada huzurunuzda. Ee, bir takım e, partili arkadaş diyorum, e, meclis üyelerimiz kendi yaptıkları plana red verdi arkadaşlar. Geçen dönem ilk gönderdiğimiz dönem red verdi. Geçen dönem oy birliğiyle gönderdik. Bunu değiştirip onaylama yetkisi tamamen Büyükşehir'de. Bizim en ufak bir kabahatimiz yoktur. Bu süreç e, bizim zamanımızda başlamamıştır. Daha önceki dönemde başlamıştır. Eğer biz bunu başarırsak Dalaman'ın büyük katkılar, mesela okullar, e, ne bileyim otoparkların olacağı yerler, pazar yerinin olacağı yerler, bir takım donatı alanlarının ortaya çıkmasını. Bakın e, A V M projemiz var. Sadece birlik onaylandığı gün adam Büyükşehir'e ruhsata başvuracak. Büyük e, A V M'nin ruhsatını biz veremiyoruz. beş bin metrekarenin üstünde olduğu için Büyükşehir'den almak zorunda. Şimdi e, vaatleri seçim yaklaştıkça şimdi kaşımaya başladılar. Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Deprem olayı var, bilmem ne var, onlara
Bunu eğer binlik onaylansaydı eğer şimdiye kadar e, Alışveriş merkezimiz de hızlı bir şekilde yapımı devam edecekti. Niye yapılmıyor? Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi e, Seyfettin İnce ile ilgili de bir takım şeyleri söyledim.
Başkanım, e,
Seyfettin İnce ile ilgili de kaldırımlarda e, meclis üyesi arkadaşlarım bir takımı bilmiyorum e, takip ediyor etmiyor. Sadece bizim müteahhitten hizmet aldığımız müteahhitler on beş yirmi gün boyunca o kaldırımlar hızlı bir şekilde bitsin, asfalta dökülsün diye biz müteahhit arkadaşı oraya yönlendirdik. Ama e, maalesef müteahhit arkadaşta sıkıntılar olduğu için kalan asfaltı e, Deniz Hanım'la görüştük. Allah razı olsun kendisi e, kısa zamanda e, kendilerinin asfaltı dökeceğini bilgisi verdiler. Alemdar Caddesi'nin de ihalesini yaptılar.
evet.
E, İnşallah altyapısız e, oraya bir e, asfaltlama, sıcak asfalt e, çalışması yapacaklar. E, teşekkür ederim arkadaşlar.
Başkanım, e,
Devlet Su İşleri'ne İmar Daire Başkanı Demin Bey'le e, Gökçen Hanım'la beraber gittik.
heh, siz görüş istediğiniz için kendim.
Ne talepte bulunacağımızı yazdık.
Hı hı.
E, yazıda, bize gönderdikleri yazıda çok açıklayıcı bir şey olmadığı için tekrardan yazı yazdık.
Evet.
E, yazının cevabını bekliyoruz. Şimdi hatta onunla ilgili e, bölge müdürüyle görüştük. Yazıyı hızlandırması yönünde e, bilgi verdik.
Evet.
En kısa zaman, en azından Kasım Meclisi'ne yetiştirirsek arkadaşlar, Kasım Meclisi'ne bize gelirse komisyona göndereceğiz.
Devlet su işlerine görüş bekleniyor. Evet.
Aralık.
Evet.
Aralık'ta biz kabul edeceğiz, göndereceğiz. Büyükşehir'e, e, Büyükşehir'de Ocak Meclisi'nde görüşülecek. Yani süreç kısa bir süreç değil, askı süresidir, şudur budur.
Yani bir an önce devlet su işlerine görüş çıkarsa iyi olacak.
Yani e, Dalaman'da şimdi e, dünya kadar inşaat sektöründe çalışan arkadaş var.
Evet.
E, içimizde de var. Şimdi bu adamlar hem çalışanları hem kendileri bir dönem çarkları var. Bu çarklar durmak üzere.
Evet. Başkanım çarktan çok bir şu var.
E,
Bu altyapıya yetişmek diyor. Yani şimdi sen plana geçirdiler, arkadaşlar evi yaptılar. Ama büyükşehir veya hangisi olursa olsun altyapıyı düzenleyemedikten sonra, altyapı yapılmadıktan sonra hemen bu kadar ruhsat verilse de bir şey çıkmayacak. Önemli olan planlamanın düzgün yapılması. Bir de önümüzde deprem vakası var. Yani bu yeraltı, yerüstü bunların hesabı yapılıyor. Şu anda iklim değişikliği, deprem çok önemli gündemimizde. Belediyeler için de çok önemli. Hani biz de belediye olarak bunları herhalde sunuyoruzdur. Yani deprem hazırlıkları yapıyoruzdur. O yüzden de bu planlamalarda dediğiniz gibi devlet su işleri de siz de müracaat etmişsiniz zaten.
evet.
Yazı görüş bekliyorsunuz. Kanallar falan bence tekrardan bir gözden geçirecek diye düşünüyorum. Biraz da onun etkisi var.
Şimdi devlet su işleriyle ilgili sıkıntı şu.
Şimdi e, bizde biliyorsunuz büyük e, Dalaman sulama projesi var. Bu projede e, Dalaman merkezde imara açılmış yerlerde e, sulama projesi yok.
Evet.
Ama mesela örnek veriyorum, Ülkü Yeşiltuna'nın yeri var.
Evet.
Hala e, orada e, arık var. Arıktan e, sulama yapıyor.
Evet.
Ama bu normal o e, bittiği zaman orada zaten sulama projesi yok.
Evet.
Tamamen kapatılacak ama e, tamamının kapatılması ne kadar uygun, ne kadar değil, artık bunu e, o bilgiye sahip arkadaşlar çalışıyor.
Burada bütçe lazım. O da tartışılıyor işte. Bildirmiyorlar. Aynen.
Yani biz bir şey söylersek yanlış olur. E, yağmur sularının e, sevkiyatı, ne bileyim, e, kışın şiddetli bir yağmur yağarsa gördüğünüz İstanbul'da e, yer bir oldu, yerle bir oldu her yer.
Hı hı.
Yani
Şöyle başkanım, Alemdar Caddesi için de sıcak asfalt atılacak denildi.
evet.
Altyapı yapılıp yapılmayacağını ben de sizin gibi Deniz Hanım'la görüştüm. Hani daha önce yağmur drenajı falan yapılmazsa Ege'de su basması olayları oluyor diye onu daha önceden de bildirmiştim. Açıklamada hani tamamen sıcak asfalt e, atılıp geçilmeyecek. E, o kenardaki e, küçük şereflere su e, bağlantıları verileceğini söylediler. Yani ona da engel e, çalışma yapılacakmış. Onlara da giderler olacakmış.
İnşallah abla yapılan hizmet Dalaman oluyor.
İnşallah olsun yani, bir an önce olması hepimizin hepimizin şeyi.
Hatta ben e, öbür yolunda
Yani ben bizim o Karaçalı'yı da söyledim. Yani o taraf Bekirlerin yolu da çok bizim şu anda işler acısı biliyorsunuz. Orayı da söyledim.
arkadaşlar e, Kille yolumuzu e, süreç olarak e, asfaltlama çalışması bitti.
Evet, o başlamış.
E, tabii vatandaş şunu söylüyor mu söylüyor. altı ay kala mı aklına geldi? Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz bu süreç kolay olmadı.
Aynen.
Yani sadece elektrik hattını geçirmek için dünya kadar izinle uğraştık. Yolun bize devrinin yapılması ve izninin alınması zaten bir altı ay sürdü. Ee, yani bazı şeyler yasalarla yönetildiği için e, dışarıdan baktığın zaman e, niye hemen belediye isterse iktidar partisi belediyesi tak tuk yapar. Bakın Kille ile ilgili mahkememiz var, hala devam ediyor. Ha, e, şükürler olsun. Bunda gocunacağımız bir yer yok. Biz burayı halk plajı yaptık. Halkımızı açtık. Ee, tabii burada rahat etmek isteyen, elde etmek isteyen arkadaşlar mahkemeye de başvurur. Her türlü şeyi yapar ama orası hiçbir zaman halkın dışında kimsenin olmayacak arkadaşlar. Buradan bunu özellikle Dalaman Belediye'nin tesisleri hiçbir zaman dışarı ihale edilip e, vatandaş tarafından çalıştırılmayacak.
Dalaman'ın kalacak.
Belediye o kadar aciz değil. Yani bizim işletme iştirakler Müdürlüğümüzle beraber e, Çalışmamızda bir sıkıntı yok. Tabii e, yoğunluk olduğu zamanlarda e, bir takım sıkıntılar yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Vatandaşın şikayetleri oluyor mu? Oluyor. E, tabii bu kadar e, yoğunlukta da mesela Dalaman'da hala e, yüz on bin nüfus var arkadaşlar. Yani kırk yedi bin dört yüz elli nerede, yüz on bin nerede?
kırk yedi bin. Aynen öyle. Buna yetmesi hiçbir şey yok.
Yoğunluğu hala e, okul eskiden e, geçen yıl okullar açıldı mı sezon biterdi, nüfus sayısı artardı.
Aynen.
E, yaklaşık da şu anda e, bu dönemde, bu yılda elli bini geçeceğimiz zor gözüküyor.
Evet.
E, toplamda kayıt e, bin beş yüz civarında bir kayıt var, yeni kayıt var.
Yani plana geçmesine bir şey yapacak aslında.
Öyle diyorum işte, anlamsız yani.
E, kırk sekiz kırk dokuz binden kalacak gibi gözüküyor.
Anlamsız yani. Evet.
Var mı arkadaşlar başka temennisi olan, bilgi vermek isteyen? Buyurun.